From the automated door and wait for the security officer to verify your identity.
S&M Game'den herkese merhaba, ben Mertcan. Bugün hep beraber Half-Life oynuyoruz.
Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
Daha önceden öyle iğrenç bir tren yolculuğu yaptım.
Thank you, and have a very safe and productive day.
Bayağı uzun böyle intro hesabı. Onların çekmek istemedim.
Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late.
O yüzden direkt burada başlatıyorum videoyu. Güzel şeyler olacak inşallah. Güzel bir seri. Abicim hızlı biraz, tamam mı? Oo, bir dakika. Abideki omuza bak ya. Maşallah maşallah, iyi kas yapmış. Saygılar. Yani bunu biraz önce oynadım. Birazcık, çok azıcık. Fikir edineyim diye. Ne yapacağım ne edeceğim diye. Öyle işte. Burada ne olur ne olmaz diye ben iyice sesi kapatacağım. Kusura bakmayın, beni şöyle durduruyor. Game sound. Tamam. Ha, geldim. Bu arada biz size, ben daha doğrusu size planlarımızı açıklayayım. Niye ben çoğul konuşuyorsam
Greetings.
Hey, Mr.
şizofrene bağladım iyice.
Freeman.
Ben şey yüklemeyi düşünüyorum.
Greetings.
Half-Life 2'yi de bununla beraber Half-Life 2'yi de yüklemeyi düşünüyorum. Ardından sonracığıma Sonic Generation yüklemeyi düşünüyorum.
Hidden my glasses again.
Biliyorsunuz hani Sonic'in ilk şey 10. yıl hesabı bir çek o yapılan bir oyunu var. Onu yükleyeceğim. Başka neydi o? Mario. Ama normal Mario değil. Portal'la Mario'nun birleşimi var. Bir oyun öyle. Onu çekmeyi düşünüyorum. Kendi başıma.
That's odd.
Hani öyle güzel. Bir dakika lan. Tipe bak. Bir dakika dur dur. Amca sen bir dur.
Please, you were supposed to be in the test chamber half an hour ago.
Tipe bak. Oğlum Haydar Dümen lan bu.
Now, where did I leave that shutdown procedure chart?
Ulan daha önce dikkat etmedim ha. Bildiğin Haydar Dümen hacı.
Go right on through, sir.
Neyse Haydar amcayı boş ver.
Looks like you're in the barrel today.
As I expected.
İşte portalına onu yükleyeceğim falan.
Uygun bir emülatör bulursam Yu-Gi-Oh yüklemeyi düşünüyorum. Yu-Gi-Oh belki birçoğunuz bilmiyordur. Belki bilen vardır, bilemeyen vardır. 10 numara 5 yıldız bir kart oyunu. Biliyorsanız size şöyle bir şey söyleyeyim. Genelde Six Samurai destesiyle oynuyorum. Hızlı summonlar üzerine. Onu gösteririm falan. Arada başka desteleri gösteririm. Öyle güzel seriler çekmeyi düşünüyorum. Sudan'dan da haber aldım. Benim bu şu an video çektiğim sıralarda Silent Hill'i yüklüyor olması lazım kendisinin.
Hello.
Sorry, I'm on duty.
Aynen, onunla da güzel bir seri olacak. Artı bir de Minecraft serimiz devam edecek.
Hello, Gordon Freeman.
Haydar amcalar, merhaba Kel amca.
It's good to see you. We just sent the sample down to the test chamber.
Merhaba amca.
We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%. Bit of a gamble, but we need the extra resolution.
Burası da bizim güzel fantezi yaptığımız yer.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample.
Güzel fanteziler çıkacak buradan. Sormayın gitsin.
I gather they went to some lengths to get it.
Uuu.
They're waiting for you, Gordon.
Excuse me, Gordon, but I'm rather busy.
Biriniz gelsin şu kapıyı açsın. Beni davet etme. Ha, eyvallah amca.
Is anyone else getting
Gözlerine kurban olayım. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
It's about to go critical.
Şuraya dikkat edin. Büyük bokluk çıkacak buradan, bakın.
What the hell is going on with our equipment?
Dikkat edin.
It wasn't
Biraz spoiler verecektim ama hani zaten izleyince öğreneceksiniz. Burada kaç dakika oldu en ufak bir fikrim yok.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon.
Şimdi Haydar amcayla şey dinliyoruz. Haydar amcayla muhabbetler.
Yes, and with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet.
And, potentially, the most unstable.
Şeyinin kalkmasını istiyorsan bol bol <laughs> tövbe tövbe.
Now, if you follow standard insertion procedures,
Milletin ahlakını bozacağım ya.
I can say that, although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely.
Terbiyesiz bir insanım ben abi.
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional. We've assured the administrator that nothing will go wrong.
Ah, yes, you're right. Gordon, we have complete confidence in you.
Bu arada bu herifin ismi Gordon Freeman mıdır nedir?
Well, go ahead. Let's begin now.
Aynen öyle bir şeydi. Tam unuttum şimdi. Bu herif doktor, böyle profesör doktor gibi bir şey, saçma bir şey. İşte deney burada enerji kaynağı mıdır nedir artık ben de bilmiyorum tam.
Testing.
Onu kullan, ona bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Everything seems to be in order.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this.
Ama bu enerji kaynağı işte.
The specimen will be delivered to you in a few moments.
İşin bok olduğu kısım burası.
If you would be so good as to climb up and start the rotor, we can bring the anti-mass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
Bütün şeytanlıklar bu makinenin altından çıkıyor. Şeytani makine. Çok güzel çalıştırdık makineyi. Bir dakika lan. Gel bak bak. Şuradan şöyle iniyorum alt tarafa yani.
We'll take it from here.
Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1.
Oradan canımız mı acır be? Ha, çok süper.
Seeing predictable phase arrays.
Buradan işte bir dalga çıkacak.
Stage 2 emitters activating now.
Ne dalga çıkacak onu bilmiyorum. İsmini bilmiyorum. Çok acayip bir makine. Oo, öldük direkt.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate.
Abo. Ben de mal gibi gittim üstüne çıktım ya. Bende kafasızlık. Kusura bakmayın. Mallık bende.
Testing. Testing. Everything seems to be in order.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the anti-mass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
La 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 la. Ben sağ sol yaparken kafa oynuyor ya, ona bayılıyorum ha. La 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 la. Ha. Ha, çalıştırmışım makineyi. İblis makinesini. Çok acayip bir yer şey ya.
Very good. We'll take it from here.
Çıkmayacağım, gir bakmayacağım için.
Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1. I'm seeing predictable phase arrays.
Süper. Bu arada şunu belirtmemde yarar var.
Stage 2 emitters activating now.
Arkadaşlarımla falan Half-Life oynadığımızda o Half-Life multiplayer hepsini alan bir adamım.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long the reading will take.
Hani belirteyim onu.
Please work as quickly as you can.
İyi oynarım. Crossfire haritasını falan. Hani gerçi hiç şey oynamadım.
Overhead capacitor 1, 05%.
Böyle normal mod. Hani single player işte.
It's probably not a problem. Probably, but I'm sure there's no discrepancy in.
Sude video çekiyorum, şey yapma. <laughs>
Well, no, it's well within acceptable bounds, kid.
I've just been informed that the sample is ready, Gordon.
Hadi. Ha.
It should be coming over to you any moment.
Buradan dalga motor çıkacak.
Look to the delivery system for your specimen.
Artık kristal midir bu nedir? Ben bunu ittire ittire ittire. Bütün fantezi işte buradan çıkıyor.
Get away from the
Shutting down. No. Attempting shutdown.
Ben kaçıyorum.
It's not. It's not. It's not shutting down. It's not.
Buradan süper elektrik verdi bize. Oh. Oh. Canavarlar spamlanıyor gidiyor. Oo, bir dakika. Elektrik yedim. Şoklandım şu an. Ve önümü göremiyorum. Öldüm mü lan acaba? Bu ne? Ulan hani ben oradaydım? Niye buraya geldim? Allah, bu ne? Siz nesiniz? Tiplere bak. Tipi tipler. Böyle bir yaratık var şöyle acayip. Bunlar Mertcan ne falan diyor. Mertcan ne falan, yaratık ne? Ha, klasik atom sesi. Hiç sevmem bu sesi. Zaten multiplayer oynadığımızda atom kuranı dövüyorduk. Öyle bir şeyimiz var. Kuralımız vardı. Açın şu kapıyı ya. Aç aç. Bir şey olmaz. HP şeyini alamıyoruz. Çünkü HP full dolu. Ölme. Buradan yukarı. Yardır pampa. Ha, böyle de yaratıklar şey oluyor. Spamlanıyor şuraya. Spam değil, teleport oluyor.
Why didn't they listen? We tried to warn them. I never thought I'd see a resonance cascade, let alone create one.
Haydar amcama ne olmuş benim? Haydar amca.
Gordon, you're alive.
Öldüm mü kaldım mı?
Thank God for that hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out.
Ne diyorsun lan be ya?
Please, get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here.
Ağlayacak, ses tonuna bak. Birazdan ağlayacak herif.
You'll need me to activate the retinal scanners. I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
Dandik bir kontrol paneli lan. İçi boşmuş bunun.
I certainly hope you know what you're doing.
Gel abim sen.
How interesting.
Aç şu kapıyı. Aç.
Just look at that.
Canını yediğim abim. Oo dur. Doğru bak, alt tarafını unutuyordum. Şoklanıyordum az kalsın. Veriyor da elektriği. Koş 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 koş.
Burada su türbinleri. Bu ne lan? Ananı. Kaç. Oo dur. Böyle levyeyi bulduk işte. Bu arada niye böyle tuhaf şey oldu ki? Abo! Haydar amcam gitti ya. Gitti Haydar amca. Levye ile levye falan da varmış. Gördüm şimdi.
Gordon! Man, I'm glad to see you.
Gel lan.
What the hell are these things? And why are they wearing science Watch what he's watching. Hey. Ah! Ugh.
<laughs> Ben çok kötü bir insanım. İnsan gelir herif öldürür mü ya? Açıl kapı aç. Bildiğin yaratık yapmış herif. Zombiler, pis zombiler. Zombi misiniz artık nedirsiniz bilmiyorum onu da. Acayip tipli herifler. Kesin bir tanesi Haydar'dır ha. Haydarları Koruma Vakfı. Aa, bölümün ismi böyle ya. Haydarları Koruma Vakfı falan. Ya da Haydar'la muhabbetler falan. Haydar Dümen'le muhabbetler. Bir saniye. Ufak bir aksaklık oldu. Ha. Burada bir şey yok. Şurada HP dalgası vardı. Devam ederim ben yoluma abi. Kapıda bir şey yok. Şuradan bir şey çıkar mı? Gel lan. Gel. Ezildi. Ezik. Preslendi. Ha ha ha. İndiririm kafana. Neredesin? Yok oldu. Öldü galiba. Ölsün gebersin pis herif. Burada bir şey yapacak bir şey yok. Çünkü bu cam kırılmıyor. Daha önce oynadım ya, değil mi? Öldürürüm adamı ben. Disco disco. Kapı açıldı, süper.
Ona. Oo, bunlar çok şerefsiz bak. Allah'tan HP'leri azmış. Azdır yani. Geber. Pis herif. Counter'da bunun yapmayan adam yoktur herhalde. <laughs> Şöyle. Gerçi bu fazla eğiliyor. Counter'da o kadar eğilmiyor lan. Av av. Patlama patlama. Öldürürüm ben adamı böyle. Hehehe. Niye? Ben çünkü kötüyüm. Oo! Burayı unuttum lan ben. 60 kaldı lan HP. Bir. Ve şey unuttum şarjörü değiştirmeyi. Yavaş yavaş ağır ağır. Ulan bir tane de göz şeyi bana verselermiş ya. Öf. Haydar amca ne haber? Her yerde karşıma çıkıyorsun zaten Haydar ya.
Ah, it's good to see you. Glad to oblige a fellow scientist.
Takip et beni. Follow me. Flow'la beni bebeğim.
I suspected this would happen, but the administrator just would not listen.
Bu lafa da bayılıyorum. Flow'la beni bebeğim. Söz yazarken kullanacağım. Ha ha ha.
A failure of this magnitude is extremely improbable.
Şurada HP'yi dolduralım. Devam edelim yoluma. Şerefsize bak. Bir dakika. Abo buradan bir şey, acayip bir yaratık çıkıyor değil mi lan? Allah'tan hallettim. Hallettim. Sıçardı valla. Hepimize sıçardı. Hi, herif korkudan saklanmış lan.
This is as far as I go. Oh, goodness. I'll wait right here.
Neyse. Neyse arkadaşlar, burada bölümü bitirmek istiyorum. Fazla uzadı çünkü. Daha bunları yükleyeceğim falan. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.